Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Seviye 1 hesabımızın içerisindeyim. Bununla birlikte hatırlarsanız bir güç ligi videosu yapmıştım. Bu güç ligi videosunda sınırları zorlamıştık. Sürekli maça girmiştik, çıkmıştık, bir daha girip çıkmıştık. Bunu sürekli tekrar etmiştik ve inanılmaz bir şekilde 5 dakika, 15 dakika, yarım saat, 2 saat, 12 saat yoktu galiba. Direkt bir gün atmıştı. Bir hafta atmıştı, sonra da bir ay ban atmıştı. O videoyu izlemeyenler varsa kanaldan ulaşabilirsiniz. 30 gün ban yedim diye bir video serisi vardı. Ona oradan bakabilirsiniz. Şimdi peki ne yapacağız? Bu 30 günlük ban süresi bitti arkadaşlar. Hatta 30 günlük ban süresi biteli çok oldu. Yani ben unuttum bunu ya. Baya bunu çekmeyi unuttum ya. Belki üstünden 3-4 haftada geçmiş oldu. Bakalım 30 günlük banın üstüne tekrardan girdiğimizde ne olacak ben merak ediyorum. Tekrardan bir 30 günlük mü yiyeceğiz artık, lanet olsun deyip bir aylık mı atacak, yoksa bu 30 günlük döngü sıfırlandı mı? Hani bir göreceğiz onu. Bir şöyle bir oynaya tıklamak istiyorum. Maçımızı buldu. Her zaman olduğu gibi şöyle direkt çıkacağım ben. Ve şöyle tekrardan Brawl Stars'a giriyorum. Yani burada önceki videoda da söylemiştim. Bu videoda da söyleyeyim. Önce bir bakalım buraya bir. Aa, ban bile atmadı lan. Gerçekten mi? Aa, ban bile atmadı. Önceki videoda hatırlarsanız söylemiştim zaten bunu. Yani girip çıktığım için direkt kimseye bir engel olmuyorum. O maç içinde AFK kalmıyorum. Bir şey olmuyor. Yani bir saniye sonra tekrar tıklayıp bir daha maça girebiliyorlar. Şu an bir daha bir girmek istiyorum ben. Ya şu an gerçekten 5 dakika atarsa bana bir tık bir saçma gelecek. Bana harbiden bir saçma gelecek. Aa, bayağı 5 dakika attı ya. Nasıl iş lan bu? Evet arkadaşlar, şu an tekrardan maça bir girip çıktım. 15 dakikalık bir ban attı. Yani normalde o videoyu hatırlarsanız 2 kere 5 dakikalık ban yemiştik. Bu sefer tek seferde direkt 15 dakikaya geçti. Ama benim gördüğüm burada sanırım sıfırladı ya. Şu 15 dakikada bir geçsin. Tekrardan bir bakmak istiyorum. Yani ben şu an 30 güne direkt çıkacağını veyahut da sınırsız banlayacağını düşünmüyorum. Her sezonda farklı bir sistem var ya, her sezonda sıfırlanıyor gibi bir şey duruyor. Evet arkadaşlar, 5 dakikalık ve 15 dakikalık banın ardından tekrardan oyuna gireceğim. Artık bu benim son girişim olacak. Yani ben daha fazla böyle direkt 30 güne bir haftaya çıkacağına inanmıyorum. Çünkü normal bir şekilde devam ediyor. Yani bir önceki videoda ne yaptıysak aynısı oluyor. Burada bunu da bu şekilde kanıtlamış olacağız gibi duruyor. Hadi bakalım, girdiğimiz zaman şimdi bu olayı göreceğiz sizlerle birlikte. Ben de merak ediyorum. Yani durum neymiş abi? Oğlum ban bile atmadı lan şu an. Allah Allah. Gerçekten enteresan bak. Tamam hadi ban yene kadar bir daha bir girelim, o sıkıntı değil de. Bak yine çıktım. Tekrar giriyorum ve göreceğiz. Bakalım ne olacak. Yarım saat ya.
Oğlum 5 dakika attı. Oyun beni affetti arkadaşlar. Ne oluyor ben anlamadım ki. 5 dakika atmıştı. 15 dakika attı. Sonra tekrar 5 dakikaya geri düşürdü. Valla ben anlamadım. Demek ki bu sezonluk olarak sıfırlanıyormuş arkadaşlar. Sezonluk olarak sıfırlandığı için sonraki sezonda bir daha yaptığınızda bir sıkıntı çıkmıyor. Hani benim gözlemlediğim böyle. Size farklı bir muamele var mı? Veyahut da farklı bir algoritma, farklı bir sistem de olabilir. Onu net bir şekilde söylemiyorum. Benim gözlemim bu şekilde. Gerçekten bir sıkıntı çıkartmıyor oyun yani şu anda. Ha şunu da bir söyleyeyim. Tabii bunu böyle suistimal edip deneyin diye de yapmadım. Sadece görelim diye yaptık. Gördük. Bu şekilde oluyormuş bu. Yani bunu kullanmayın arkadaşlar. Zorunda olmadığım müddetçe ben de genelde oyunları terk etmiyorum. Yani internet falan gidince, elektrik gidince anca o zaman bırakmış oluyorsun. Vallahi arkadaşlar 5 dakikalık ban da şu anda bitti ama benim içime sindi mi sinmedi. Ben şöyle bir temizinden bir en azından bir yarım saat falan yemek istiyorum. Bu yüzden bir daha tekrardan bir gireceğim. Bakalım ya, tamam bu son ama bu harbiden son. Bir daha şu an yapmayacağım. Şu an tabii tekrar hani hiç banlamazsa tekrar yaparım da. Görelim. 15 dakika attı arkadaşlar yani. Ben bu işten pek fazla bir şey anlayabilmiş değilim. Ya bu sezonluk sıfırlanıyor abi. Bunun bence daha fazla mantıklı bir açıklaması yok gibi duruyor çünkü. Bu şekilde yani oluyormuş demek ki her sezon bu tekrardan böyle oynanır yani. Evet şimdi banla ilgili bütün muhabbetimizi bitirdik mi? Bitirdik. Tabii ki videoyu 4 dakikada bırakmayacağım. Çok kısa bir video olur. Ben bu kadar kısa video kanala genelde atmıyorum. Bu sıfırdan kastımız hesabın içerisine girdim ve burada bir savaş topu oynamak istiyorum arkadaşlar. Bakalım Bull'la birlikte oynayalım. Karşımızda güzel bir komp var mı? Yani bizim canımızı sıkacak çok büyük bir karakter yok. Biz hallederiz onları. Hatta Barley'i kestim bile. Bro selamünaleyküm. Bizimki gole gidiyordu adeta. Şöyle şurayı bir kırabilir miyim ben? Teşekkür ediyorum. O Leon'u yapıştır abi, indir aşağı. İndi o aşağı. Tamam şöyle zorlamayacağım. Zorlamanın anlamı yok. Belki atardık ama dediğim gibi zorlamayacağım. Şöyle bak temiz attık yani. Bitti abi. Şimdi bir şey deneyeceğim ya. Yapabilir miyiz acaba? Şöyle direkt topu alıp kendim ileri atıp tüm mermileri hemen böyle spamlayacaksanız ortaya yapamam ama arkadaşlar. Ya Rosa atsa mesela koşarım ben oraya şu an. Çok rahat da keserim ama tabii ki Rosa atmadı arkadaşlar. Onu da indirdik. Gol yedik abi. Sırf Rosa yüzünden yani. Bir bencil hocam. Hocam bencil. Tuttun mu ona? Gel al işte. Sadece ileri topu atacaktı. Hiçbir şey yapmayacaktı ha. O kadar orada iki kişi kes ama gol ye. Niye? Rosa beyefendi çünkü top atmadı. İşte böyle. Burası da. Kral. 1 vs 3 mü atacağım? Tamam ya bitti. Oğlum sen niye öldün gözünü seveyim. <laughs> Ben şöyle alayım şunu da bir garanti yapalım.
Ah, ben de atamadım. Çok iyi. Rosa attı ya. Kanka sadece ulti aç ya. Tamam, attı attı. Lütfen at. Heh, tamam, çok şükür attı abi. Çok şükür attı. Güzel. Güzel. Bir maç kazandık arkadaşlar. Şöyle bir tane daha gireceğim serisinden. Birkaç maç atalım. Gameplay'siz bir gün olur mu? Gameplay'siz olmaz arkadaşlar. Her ne kadar bir content içerik olsa da gameplay'de olacak. Gameplay seviyoruz. 3 tane tankız bu arada biz. Ayı olayı kadrosu. Karşıda da 2 tane var da herhalde o Mr. P cacık gibi kalacak ortada. Dayak yiyecek o sadece. Ya aga be. Bull ultiyi aldı. Benim için kötü oldu. Ay, balonu bassa var ya hepsi ölecek ha. Hocam top burada değil mi? Oğlum top burada niye kimse niye yok? Arkadaşlar alo, Bibi nerede? Topu almıyor herifler. Arkadaşlar tamam, kill alın eyvallah da oyun modunun amacı golü atmak. Golü atan kazanıyor. Yani ben söyleyeyim bilmiyorsanız diye. Tamam. Yani peki. Yine topa gitmiyorlar bu arada bak. 2 vs 1'ler orada. Ben onların kaleye doğru gidiyorum. Gol atabilirler yani. Yine bana geldiler. Az önce yani gol yemelerine rağmen ısrarla aynı hatayı yapmaları da gerçekten takdire şayan bir hareket. Canlar çok az yalnız. Ölmüyor herifler ya. Hep bir az canla kalıyorlar ama kalıyorlar yani. Gibi onu yiyeceğim sandım bak. Üzüyordun beni az daha. Bro sen bir pazara git oradan. Aynen. Ver topu. Adamsın. Adamsın. Topu uzaklaştırmak yerine pasını verdi. Pasını aktardı oradan bana. Son bir tane daha gireceğim ya. Okey. Son bir tane daha girelim. Sonra sonlandıralım. İnşallah kaybetmeyiz. Son dedik diye. Kaybetmeyiz ya. Hallederiz biz. Bir şekilde hallolur. Az önceki bir mi lan bu acaba? Hiç dikkat etmemiştim ismine, bilmiyorum. Olabilir, olmayabilir. Her şey çıkabilir. Ben şuradan bir tane ateş pas verdi la adam bana. Allah razı olsun Bibi. O topa ben vurmadım orada. O topa kesinlikle ben vurmadım orada. Hani bizim adam vurmadıysa ki ben öyle görmedim. Bibi vardı orada ya. Nasıl bizim adam vursun? Bibi çok sağlam pas attı bana. Takım arkadaşlarım atmıyor bu arada bak. Bibi ne oldu? Kendi kalene mi atacaksın? Onu eskiden yapabiliyordum. Şu an yapılmıyor. Evet, ayağına yapışma sendromu geçirmemiş. Tamam, pası verdi. Ayağına yapışma sendromu geçirdi sandım. Öyle oyuncular var. Biliyorsunuz. Topu at bakalım. Aa, bastı ultiyi. Ah be. Ah be. Lan bu niye üçünün arasına gittin? Ne yapıyorsun? Çılgın herif seni.
Şunu bir keselim. Tamam, bunu da kestik. Double kill. Onu da kestik. Şöyle şuraya doğru bir pas attım. Bel al topu, at onu artık bak. İkisi de yok yani önünde. Bu paslar önemli arkadaşlar. Bu paslar önemli bak. Futbol oynuyoruz sonuçta bak. Öyle düşün. Sadece kesmeye odaklanmayın. Pasa odaklanın. Gayet güzel goller, güzel sonuçlar çıkabilir bu şekilde. Sanki böyle 1000 kupada oynuyormuş gibi anlatmam da muazzam tabii ki. Tabii ki. Tabii çok muazzam arkadaşlar. Neyse, güzel de 3 tane el çıkardığımızı düşünüyorum. Videoyu da burada sonlandırmak istiyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.